Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere yeniden karşınızdayız. Kıymetli takipçilerimiz, Amerika şokta, yeni saldırı yapıldı. Bu kez New York'u kana buladılar. Değerli izleyenler, Amerika'da peş peşe saldırılara bir yenisi daha eklendi. New York'un Queens kentinde bir gece kulübüne düzenlenen saldırıda da en az 10 kişi yaralandı. Görgü tanıkları saldırganların olay yerinden kaçtığını söyledi. Değerli izleyenler, New York Polis Departmanı'na ait çok sayıda ekip olay yerine sevk edildi. Olayla bağlantılı iki şüphelinin hala kaçak olduğu açıklandı. New York'taki gece kulübü saldırısından ilk belirlemelere göre 10 kişi yaralandı. NYPD'den bir sözcü yaptığı açıklamada hastaneye kaldırılanlar arasında şu ana kadar kritik durumda olan kimsenin bulunmadığını söyledi. Ciziten APP'ye göre polis New Jersey plakalı gri bir sedanın olayla bağlantısı olabileceğini araştırıyor. Amerika'nın New Orleans eyaletindeki ünlü Bourbon Caddesi'nde yılbaşı kutlamaları sırasında bir aracın kalabalığa dalması sonrası ilk belirlemelere göre 15 kişi öldü. Görgü tanıklarının dehşet olarak nitelendirdiği saldırının ardından yaşananlar kameralara yansıdı. Çok sayıda yaralının olduğu olayla ilgili Amerikan polisi ve belediye başkanından peş peşe açıklamalar geldi. Amerika'da 20 Ocak'ta başkanlık koltuğuna oturmaya hazırlanan Donald Trump'a ait Las Vegas'taki otelinin önünde park halindeki Tesla araç patlatıldı. Olayda bir kişi hayatını kaybetti, 7 kişi de yaralandı. Kıymetli takipçilerimiz, video haberimizin sonuna geldik. Bir sonraki son dakika haberimizde tekrar buluşmak ümidiyle şimdilik hoşça kalın.